Arkadaşlar odamı gösteriyorum. Şöyle. İlk gelin Messi'den başlayalım. Şöyle şunu yaptım. Bunu yaptım. Messi'nin hem Inter Miami'si hem de Arjantin forması. Ronaldo'nun hem Portekiz forması hem de Al Nassr. Ya birazcık daha Portekiz'e benzesin diye yaptım. Yoksa böyle değil onun forması. Evet. Ben böyle yapmak istedim. Böyle çeşit yapmak istedim. Neymar'ın bu Barcelona. Bu ise Brezilya. Bu Icardi'nin, bu Mertens'in. Şu Edin Dzeko'nun. Şu da Mertens'in. Ay şu Mert Müldür pardon. Ondan sonra yukarıda da şu var. YouTube Premium. Evet. Az kaldı. İzlenmelerim az kaldı. Çoğu şeyde YouTube'da ünlü olabilirim. Diğer hesabımda bir sürü kişi her şey şeyimi izlemiş. Arabayla giderken. O yüzden ünlü almaya yok lan. Daha çok var. Ondan hocam lan daha çok var. No imkansız. Bitti. Nokta. Koyuyorum. Hatta bakın arkadaşlar sizinle P U B G videosu çekeceğim. Bende P U B G var. Ben P U B G oynuyorum. P U B G oynuyorum gerçekten. Bana bağlanabilirsiniz. Adım Mustafa Fet. Ya benim öyle koyasım geldi ya Mustafa Fet. FETÖ anlamayın, ben FETÖ değilim. Yani yani Fet Fet şey demek. Fethi'min dolabı demek. Fethi, Fethi'min dolabı. Bir film. Tabii oraya sığmıyor. Şimdi tabii P U B G'de oraya sığmadığı için ben de Mustafa Fethi'min dolabı yazacaktım. Yazdım, sığmadı. Ben de Fethi yazdım. Yapacak bir şey yok. Siz de sığabilir, benimki misafir. Ama ben bu P U B G'yi yeniden silip yükleyeceğim. Çünkü şey oluyor abi. Ya misafir hesap yapmayacağım bu sefer. Başka bir hesap yapacağım. Allah. Allah. Yani odamda böyle yani oyuncaklarım var şöyle. Bunun mavisi nerede? Senin mavin nerede Hugi Bugi? Bunun mavisi nerede? Nerede bunun mavisi? Aslı. Bunların ikisi de böyle abim aldı. Ondan sonra şu var. Kılıcı. Bunu da bir giden aldım. Şimdi size göstereyim bunun şeyini. Size bunun şeyini göstereceğim.
Oya! Böyle küçük bir şey. Aman. Aa, buna Minecraft oynayabiliriz. Minecraft oynayabilirim. Aa, ama şuna bak. Bunu böyle Minecraft oynayabilirim ha. Hadi. Aa, böyle oynayabilirim. Hatta ben bir şey yapacağım. Ben Minecraft videosu çekeceğim evde. Ayağım. Ayağım. Ne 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 ne. Ah. İşte benim halım, benim asıl bir halım farklı. Benim bu burada odamda halı var. Halım da çizgi film. Şimdi size halımı göstereceğim. Siz bilmiyorsunuz. Bir dakika. Öyle miydi? Ay ben oğlum, ben annemle bayağı korkuyorum ha. Ben korkuyorum. Bir dakika. İşte halım. Ha, hatırlayanlar var mı? Belki aileniz bilir. Allah Neymar'ın şey düşmesin. Allah. Şunu hatırlayan var mı şöyle? Bunu hatırlayan vardır. Şimdi yatak odasına gideceğim. Orayı göstereceğim. Ya Allah, benim odam böyle. Annemgilin odasına bakacağız. Benim bir tane eski televizyon vardı, buraya taktık. Bakın biz buraya taktık. Annem gece burada izliyorlar. Ben burada televizyon izleyeceğim ya. Kumanda. Kumanda, kumanda, eski televizyon. Ya ben o bununla şey konuşmayı şeyi çok severdim. Hafta sonunun bir dakika. Hafta sonunun biti hafta sonu Buradan beni gösteriyor. Buradan beni gösteriyor. Oha, aynadan görünüyor lan. Aynadan görünüyor hakikaten. Oğlum kamerayı çeviriyorum ya. Beni oradan görüntülüyor. Görüntülüyor beni. Vallahi billahi beni görüntülüyor. Düşmesin bak oğlum gider.